Erzincan'da ilk kongremizi yaptık. Kongremiz demokratik olgunluk içinde geçti. İki aday yarıştılar. Biz Cumhuriyet Halk Partisi içinde yarışırız. Birbirimize rakip oluruz. Yarış biter. İnsanca, hakça bir düzen için omuz omuza çalışmaya devam ederiz. Can Erzincan'da yarış bitti. Sayın Zeynep Erdoğan Sarıca il başkanımız oldu. Kendisine başarılar diliyorum. Zeynep Başkanımız çalışkanlığını, zerafetini, kadınların Cumhuriyete ve Atatürk'ümüze olan hassasiyetini birleştirecek, partimizi arkadaşlarıyla birlikte daha ileriye taşıyacağına inanıyorum. İl başkanı o ilde genel başkanımızı temsil eder. İster milletvekili olsun, ister belediye başkanı olsun, kimse il başkanlarının üstünde değildir. Kimse örgütün üstünde değildir. Belediye başkanları parti örgütlerini yönetemezler. Cumhuriyet Halk Partisi'ni yüz yıldır ayakta tutan bu gelenektir ve örgütüne göstermiş olduğu saygıdır. dört ve beş Kasım'da yapacağımız büyük kongre partimiz açısından önemli bir dönüm noktasıdır. Ben Erzincan'dan Türkiye'deki Cumhuriyet Halk Partisi örgütüne güveniyorum. Örgüt partide bir kargaşa dönemini başlatmaz. Partinin başka noktalara savrulmasına asla ve asla izin vermez. Cumhuriyet Halk Parti'yi kimse perde arkasından yönettirmez. Kimse partide eş başkanlık, gölge başkanlık asla yaptırmaz. Bunlar Cumhuriyet Halk Partisi geleneğinde ve Cumhuriyet Halk Partisi tarihinde yoktur. Kılıçdaroğlu önderliğinde partiyi güvenli limana inanıyorum ki delegelerimiz götürecektir. Zaman Cumhuriyet Halk Partisi'ne, zaman Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'na sahip çıkma zamanıdır. Delege bilir ki Cumhuriyet Halk Partisi'ne sahip çıkmak, Türkiye'ye sahip çıkmaktır. Can Erzincan'dan partimize sahip çıkmaya, Genel Başkanımızın yanında olmaya onurla ve gururla devam edeceğiz.